Sevgili çocuklar merhaba. Bugün birlikte açı çeşitlerini öğreneceğiz. İki ışının arasında kalan şu kısma açı diyorduk. Öncelikle bu açıya bakıyorum. BA ışını BC ışınını dik kesiyor. Dik kestiğinde arada bu şekli kullanıyoruz ve bu açımızın ölçüsü 90 derece. Çeşidi ise dik açı. Bu şekilde de gösterebiliriz. Sadece o noktanın harfini verip üzerine bir şapka da koyabiliriz ya da başına S ekleyerek C şu şekilde CBA diye de yazabilirim ya da yukarıdan başlayıp A, B, C şeklinde de yazabiliriz. Yani farklı şekilde gösterimleri var. Kalemin biraz azizliğine uğradık. Neyse. Şimdi PRS açısına bakıyorum. Normalde eğer bunun gibi olsaydı, ben bu şekilde tamamladım gösterme amaçlı, biz buna dik açı diyecektik. Ama bakıyoruz ki dik açıdan daha küçük. Dik açıdan daha küçük olan açıları biz dar açı diyoruz. Ölçüsü herhangi bir şey olabilir ama nasıl? 90 dereceden mutlaka küçük olması gerekiyor. Yani 89 derece de olsa burası, biz onu dar açı olarak kabul edebiliriz. Diğer açı çeşidimize bakalım. KLM açısı. Bakıyoruz. Şuradan size göstermek amaçlı yine 90'a tamamlıyorum. Bu şekilde olsaydı biz buna ne diyecektik? Dik açı. Ama görüyorsunuz ki dik açıdan daha büyük. Evet, dik açıdan daha büyükse biz bu açıya, açımızın çeşidi geniş açı. Ama bunun da bir kuralı var. 90 dereceden büyük olmalı. Aynı zamanda 180 dereceden de küçük olmalı. Mesela biz buraya 91 diyebiliriz. Bu şekilde gider. 179 da diyebiliriz ama 180 derece diyemiyoruz. Diğer açı çeşidimize bakalım. Şimdi burada demiştik ki 180 diyemiyoruz. 180 derece diyemememizin sebebi, bakalım X, Y, Z gördüğünüz gibi tam bir doğru şeklinde ilerliyor. Bizim X, Y, Z açımızın ölçüsü 180 derece. Buna nasıl bir açı diyoruz biz? Doğru açı. Geniş açıdaki bu 180 derece diyemeyiz dememizin sebebi 180'e geldiğinde biz onu doğru açı olarak kabul ediyoruz. Yani farklı bir açı çeşidi olmuş oluyor. Bir açımız daha var bizim. 1, 2, 3, 4. Bu bizim 5. açı çeşidimiz. Bu açı çeşidi de 180 derece yukarıda 180 derecede aşağıda olmak üzere tam bir tur yapıyor. Yani şöyle düşünün. Size bir şeyin üzerine göstereyim. Şuna bakalım. Bu noktadan başlayıp ben bunu tam bir şekilde ölçtüğümde 180 dereceye ulaşmış oluyorum. Ya da şu boya kutusuna bakalım. Boya kutusunun burasını ölçecek olursam bakın doğru gidiyor. Doğru gittiği için ne diyorduk biz buna? Doğru açı. Bu neydi? Tam açı. 5 tane açı çeşidimiz var. 90 derece ise dik açı. 90 dereceden küçük olanlara ne diyorduk? Dar açı. 90 dereceden büyük ama 180 dereceden küçük olanlara ne demiştik? Geniş açı. Tam bir doğru şeklinde ilerliyorsa bu X, Y, Z'de olduğu gibi bakın iki tane 90 derece oluşturuyor. Ben bu doğru açıyı ortadan ikiye böldüğümde iki tane dik açı elde etmiş oluyorum yukarıda olduğu gibi. Toplayalım sağlamasını yapar gibi 90 artı 90 180 derece, yani benim doğru açımın içerisinde iki tane dik açı bulunuyor.